Seni düşünüyorum gecenin sessizliğinde. Bir ateş yanıyor ruhumun derinliklerinde. Hayallerinle besleniyor bu ateş. Ben ölsem de hiç sönmeyecek bu ateş. Bir an kaybolsan hayalimden, olur bu dünya bana cehennem. Ne zaman biter bu aşk bilmem, sensiz olamam bir an bile ben. Hani hasret kalır ya toprak suya, hasretim sana toprak misali. Ne mecnunlar gördü bu dünya, Leyla olmazsa zindan misali.